Evet arkadaşlar, bugün yüz star hediyesi açacağız. Bakalım neler çıkacak sıfır hesaba. Nulls Brawl girdim biliyorsunuz ki. on bayağı bir elmas var. Evet, çıktı, geri girdi. Şimdi elli star hediyemiz gelecek. Ender, Süper Ender. İlk Süper Ender. elli sekiz Savaş ve destansı. Yine savaş puanı Süper Ender. Destansı bu arada. dokuz gizemli. Sprey. Ender'den destansı. Hiç boş gitmedik şu an. Destansı. Ender bu sefer işte. Şu ağzımı açtım. Ender. yüz kredi kolta verdi. Daha yeni başladığımız için. Musa. Süper Ender destansı. Haydi yüz kredi daha Colt geldi. Yeni bir Ender. Bull. Ender çıktı. elli dokuz Süper Ender. Destansı yüz kredi. yirmi krediyi bul gelecek büyük ihtimalle. Tamamlayacağız. Ender evet yüz kredi de Bull'a verdi. yüz altmış iki yüz kırk oldu toplamda ama yüz altmışı Bull'a gittiği için Bull'u da açtık. Brock sıradaki destansı iki yüz üç altın. Süper Ender yüz yedi altın. Ender elli iki altın. Hep altın geliyor, yüz kredi. Çok güzel. Yine Brock geldi. yirmi kredi kaldı. yirmi kredi de diğer savaşçıya, Süper Ender'i. O da Rico. Süper Ender. Ender. Süper Ender. yüz kredi bu arada. Süper Ender daha yüz kredi daha iki yüz yirmi kredi oldu. Rico elli üç altın. Kötüler bunlar. yirmi dört güç puanı. yirmi bir güç puanı. Hala Ender çıkıyor gerçekten. elli dokuz altın. Bir Ender daha. yüz kredi Ender'den. Destansı ve yüz kredi daha. Tamamlanmadı Rico. on kredi lazım. yüz kredi de buradan. Rico'yu da tamamlıyoruz. Evet, Rico.
Geldi. Efsanevi savaşçı açılıyor. bin dokuz yüz, üç bin sekiz yüz taşa Spike. Destansı iki yüz otuz altı altın. Ender altmış altın. yirmi iki güç puan. yirmi dört güç puanı gizemli ve Sprey Shelly'nin. elli iki kredi doksandan yüz kırk iki yaptı. yüz kredi daha. Şu an sıfır efsanevi gerçekten. Bir tane bile efsanevi çıkaramadık. Süper Ender geç olmadı yine. Ender çıkıyor, yüz kredi bence. Hayır, yirmi beş. Destansı iki yüz sekiz altın gizemli. Yine Shelly'nin emojilerinden bir sürü sprey geldi. De gizemli de. Shelly'nin olsun. Ender yüz kredi daha, dört yüz kırk iki kredimiz oldu Spike'da ve bitti. Şimdi diğer star hediyemizi elli star hediyesi daha açıyoruz. yüz star hediyesi olacak. yüz star hediyesinden neler çıktığını şimdi göreceksiniz. Şu an normal olarak çıkmadı. Karakter çıkmadı ama hep kredi çıktı. Süper Ender. yüz on altın. Süper Ender. Bir daha Süper Ender çıktı. yüz kredi. beş yüz kırk iki kredi. Bir Süper Ender daha yüz kredi. altı yüz kırk iki kredi. Gerçekten yedi yüz kırk iki kredi oldu. yüz kredi, yüz kredi gidiyoruz. Bir daha yüz kredi. Oyun bug'a mı girdi? Ah, şimdi düzeldi. elli sekiz güç puanı. Ender altmış bir altın. Destansıdan iki yüz yirmi dört altın. Bir destansı daha. yüz altı altın. Ender gizemli çıktı bu arada bir anda. Yine evet yine sprey verdi, emoji verdi. Brock'un verdi bu sefer de. Gizemlilerden hep sprey çıkıyor. Karakter göremedik. Ama sadece kredi veriyor. yüz kredi de buradan dokuz yüz kırk iki kredi oldu Spike. bin kredi oldu Spike. Gizemliden bu sefer de iki yüz yetmiş iki güç puanı. Bir tane efsanevi çıkartamadık. Yine gizemli ve yine emoji buldu. Ender yüz kredi daha. Gerçekten efsanevi çıkamaması imkansız gibi bir şey. yüz kredi star hediyesinde ve gizemli hep çıkıyor. Karakter mi? Hayır, bunun barbar kol bu kostümü geldi. Kostüm çıkarttık gizemliden. Destansı iki yüz beş altın. Ender'den yüz kredi daha. bin üç yüz kırk iki kredi. Mücevher de verdi bize. Ender de verdi. Bir ender daha. Bir kere daha ender. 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 Yine ender. Ender. Destansı iki yüz yirmi üç altın. Ender. yüz kredi. Gerçekten bayağı bir kredi verdi arkadaşlar. Süper Ender. elli yedi kredi. Ay pardon. Güç puanı. yirmi dört güç puanı da. Ender. yirmi bir mücevher. Bir ender daha, yüz kredi daha. bin beş yüz kırk iki kredi oldu. üç bin sekiz yüz Spike'a çok az kaldı. Destansı iki yüz bir altın. Hala efsanevi yok gerçekten. Bu kadar fazla açtık. Ender ender. altmış altın. yirmi beş güç puanı bitti.